Atatürk Üniversitesi Temel Anatomi dersi dikkat final sınavına çıkabilir. E, sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. E, videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Buradaki gördüğünüz cevapları teyit etmeden, doğruluğundan emin olmadan sınava girmeyin. Çünkü ufak, ufak tefek hatalar olabilir. Fark ettiğiniz hat- hataları da yorumlar kısmında belirterek bizlerin de farkında olmasını sağlayabilirsiniz. Başlayalım şimdi derse. üç, e, pardon, üst çene kemiğine verilen isim maksilladır. İnsana mutluluk, canlılık ve zindelik hissi veren hormon serotonindir. E, Nervus vagus onuncu kafa çiftinin adıdır. Aşağıdakilerden hangisi kalbe ait boşluklardan biri değildir? Sinus coronarius. Femur ifadesinin karşılığı olan bölge bacaktır. Sinir sisteminin fonksiyonel hücreleri nörondur. Aşağıdaki hormonlardan hangisinin yetersizliğinde diyabeten, e, diabetes insipidus hastalığı meydana gelir? Antidiüretik hormon. İnce bağırsakların iç yüzeyine kadife görünümü veren parmak şeklindeki uzantılara villi intestinales adı verilir. Glans penisi örten deriye preputium adı verilir. Trache'nin ikiye ayrıldığı kısma bifurcatio adı verilir. Şaşılık teriminin Latince karşılığı nistagmus'tur. Aşağıdakilerden hangisi cavitas e, tympani'de yani orta kulak boşluğu bulunan yapılardan biri değildir? Tuba auditiva. Beyin omurilik sıvısı hangi boşlukta yer alır? Spatium subarak, e, subarachnoidis. Okuyamadım bunu. Telaffuzları biraz farklı. Yani e, farklı terimler olduğu, olduğu için okumakta biraz zorluk çekebilirim. Aşağıdakilerden hangisi genel duyulardan biridir? Denge duyusu. Aşağıdakilerden hangisi venöz yolla genel dolaşım sistemine dökülen ortalama lenf sıvısı miktarını gösterir? E, iki üç.
Periferik ve otonom sinir sistemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sempatik sistem insan enerjisini biriktirmeye yöneliktir. Karın iç duvarını ve karın organlarını saran zara verilen isim peritoneumdur. Aşağıdakilerden hangisi ayak bölgesi eklemlerinden biri değildir? Articulatio tibiofibularis. Üret, e, üreterin boyu yaklaşık olarak yirmi beş otuz santimdir. Aşağıdakilerden hangisi omuz bölgesi kaslarından biri değildir? E, M. Brachialis. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar.